Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız AVM'ye gitmiş ve kendisi için bluz etek beğenmiş arkadaşlar. Denemek için kabine gitmiş ve denemiş. Geri döndüğünde arkadaşlar kabinede ayakkabılarını bulamamış ve gördüğünüz gibi Özge Yağız aynanın karşısında fotoğraf çektirmiş ve bizlerle fanlarıyla paylaşmış arkadaşlar. Komik anlar yaşanmış. Gördüğünüz gibi Özge Yağız çok gülüyor ve çok eğlenmişler. Bunun bir şaka olduğunu sonradan öğrenmişler arkadaşlar. Ve Özge Yağız'ın ayakkabısını vermişler. Özge Yağız şöyle söylemiş arkadaşlar: ayakkabımı bulamazsınız, eve böyle gideceğim demiştir arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.